Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta parkur haritası oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu an e, parkurun sonundayım ve diğer bölümlere geçeceğiz.
Artmış mı Arda abonen?
E, şimdi istersen geçelim. Buraya geçmek istiyorum. E, geçtim şu an. Bakalım bizi ne karşılayacak. Ne? Bu ne ya? Biz köpek olduk. Bu ne ya? Herkes öyle. Neyse biz devam edelim. Biz devam edelim. Bizim görüşümüz önemli değil. Ya abi bu ne ya? Allah. Ay yani çok saçma abi, bu ne ya? Gerçekten. Oha ya. Ama yükseğe zıplayabiliyoruz. Çok güzel bir şey yani. Ama görünüşüm biraz bile olsa kötü. Oha, bu çok kolay bence. Sonuçta dört <laughs> ayağımız var şu an. O yüzden iki tane yapıyorlar ya. Çok mantıksız neyse. Ama zıplamayı sevdim. Gerçekten sevdim. Anam bunlar yok oluyor. Koş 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 koş. Ya bu ne ya? Allah'ım ya.
Aslında bunun videolarını çok izlenmesi
Allah bismillah bismillah. Gideceğim hayatı hatta. Allah. Allah. Öldüm. Bla bla bla. Bla. Şuga işte bu, geçtim. Buga buga şuga işte bu. Ne kadar güzel geçiyorum. Tabii de çok güzel zıplıyorum. Ondan yoksa ben o kadar iyi geçemem buraları. Oh yeah boy. Oh yeah bro. Oh yeah bro. Allah. Burası ters gidiyormuş. Burayı yanlış mı yapmışlar ya burayı? E burası da kısaydı da öldüm. Bu ne biçim bir şey. Allah'ı öldüm ya. Ana burada başladım.
Berabermiş Ege'ler falan. Ege'ler falan berabermiş.
Vaa şuga buga işte bu.
Profiliyle resmini gördüm. Oradan anladım.
Bu da çok kolay bir şeye benziyordu.
Ama toplu resim görmedim.
Birazcık zor.
Hayır hayır evet de hani genelde birbirlerinde koyuyorlar ya, o yüzden
Gerçekten birazcık zor. Neyse. Aa burayı yapabilirim ya. Çok şey yapıyorum.
Eskiden kalma fotoğraf mıdır bu?
Bla işte bu. Çok yüksek zıplıyorum. Oh yeah boy.
Dün Rüzgar aşağı indi, Ege hiç inmedi.
Allah! Burada vallahi elektrikler çarpıyor.
Belki babasından
Dikkatli olmalıyız. Allah! Vallahi tam olacaktı.
Belki gitmiştir.
Allah! Bismillah! Bismillah! Vallahi bir çarptık mı yüz volt yeriz ha.
Hayır, çocuk babasında da
Allah! Bu ne? Şöyle atlamayı deneyeceğim. Yok be.
Ah. Anam. Ah. Anam. Vallahi geçtim. Helal olsun bana. Şuradan zıplamam lazım. Oh yeah boy. İşte bu kadar basit. O da basit. İşte bu. Allah. Allah, geriye doğru koşuyoruz. Ay, koşu bandı ya burası. Allah. Öldüm. Gerçekten öldüm. on bin parçaya bölündüm. Bu nasıl ya? Bu nasıl bir ölüş ya? Gerçekten ya. Roblox abiler söyleyeceğim. Niye bu kadar kötü ölüyoruz ya biz? Diye <laughs> bir tane ses çıkıyor bir de. Çok saçma. Ah. Bu ne ya? Kolay bir şey. Kesin kolay bir şey. Kesin kesin. Oh yeah boy. De geçtim. Bugün de yine birazcık konuşamıyorum ama ilk videolarımdan daha iyi konuşuyorum. Yine biraz sesim kısılmaya başladı ya. Ya bu nasıl bir şans ya bu? Allah. Bu da mı geriye gidiyor? Yok, geriye gitmiyormuş. Bunu geçerim ben, bunu geçerim. Bunu geçerim ben, bunu geçerim. Şimdi direkt direkt şuradan böyle böyle. Vallahi düşersek kötü olur. He. Bütün kemiklerimiz kırılır. Şuradan böyle, buradan böyle. Evet, öldü arkadaşımız. Evet, niye uçuyor onu senin bedenin? Gerçekten sen niye öyle doğdun? Mantıksız. Neyse biz e, videomuza devam edelim. Oo, bu sefer dönüştü ve ben de öldüm öf ya. Ya böyle bir ölüş yok ya. Ya bacaklarım geride başladı. Bu ne biçim bir ölüş kol. Hayır. Hayır. O da öldü ya. Vallahi kötü. Ya ben nasıl ölebiliyorum ya? Kardeşim sakin. Sakin. Sakin oğlum. Oğlum sakin. Oğlum sakin. Sakin. Hadi işte öldüm ya. Bu ne ya? Senin yüzünden öldüm. Senin yüzünden öldüm vallahi. Sıkıldım be. Vallahi. Gerçekten. Niye bu kadar kötü ya? Hadi daha ineyiz de niye bu kadar dar alan yapıyorsunuz abicim? Al işte çok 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 daha zorunu geldik. Yo, bunu nasıl geçmiş olabilirim ben? Bunu kesin hem bir, bir tık da geçemem ben bunu. Gerçekten. Abi bu ne ya?
Al işte öldüm ya. Ben size ne demiştim? Bir tık da geçemem. Like atın, abone olun, abone olun aynen. Like atın ve abone olun. Like atın ve abone olun. Like atın ve abone olun. E, yoksa böyle videolar daha çok gelecek. Şaşırtmalı. Allah, bu çok daha zor. Allah, bu ne? Vallahi dönüyor kara delik gibi he. Vallahi buradan bir yandık mı çok kötü olur he. Vallahi. Neyse siz abone ve like atmayı unutmayın lütfen.
Hepsini ezbere
Lütfen abone ve like atmayı unutmayın ve öldüm. Birazdan başıma kötü şeyler gelecek ama.
Ya bunu bir odaya tıkın gerçekten.
Ee, oha burada spawn point mi vardı? Yeni fark ediyorum. İyi bari. Tamam. Güzel. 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 Güzel güzel güzel. Vallahi bir tane bir tane. Allah, birisi buradaymış he. Kesin ölecek dedim ve öldü. Bakın ben geçebilecek miyim? Gerçekten niye bizi burada domuz yaptılar? Hadi neyse yükseğe zıplıyoruz da niye biz domuzuz burada? Artık ineğiz yani. Az önce zaten mö sesi çıkarttım. Aa, öldüm. Bir şey deneyeceğim. Allah! Öf ya. Sadece ineğe, ineğe dönüştüğünde o zıplayabiliyorsun. Ve böyle ölüyorsun. Çok saçma. Gerçekten.
Ya senden başka bir şurada böyle konuşuyorsun ya.
Ya şimdi e, lavlar olduğu için burada e, öldüm ya. Bu ne biçim bir şey? Burada niye spawn point yok? Gerçekten sinir oldum. Aa, daha yedi dakikaymış ya video. Tam diğer bölümleri de geçebiliriz. Tamam vallahi güzel güzel. Tamam. İyi güzel. Vallahi güzel. Ya bu nasıl bir şey? Bunu niye geçemiyorum? Videoyu dur durdurup mu geçeyim? Vallahi ama durdurmak da istemiyorum ya. Ama ölmek istemiyorum da. Bilmiyorum ne yapayım ya. Allah Allah. Niye ölüyorum ya ben burada? Gerçekten inek olduğumdan dolayı mı acaba? Vallahi ölecektim.
Gel otur gel.
Ble. Agucugu. Ben burada ölmem. Ölüyorum. Ya çok kötü. <laughs> Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum. Ya niye orada spam? <laughs> Neyse. Buraya geçeceğim. Geçeceğim. Geçeceğim burayı. Neyse. İstersen videoyu durdurup vallahi yaparım he. Videoyu durdururum. Öyle geçerim. Sinirim bozuldu gerçekten.
Niye böyle oldu ya? Vallahi. Ya ne güzel, diğer parkurda ne güzel oynuyorduk vallahi. Aha sonundayız. Video kaç dakika olmuş? Video kaç dakika olmuş? dokuz dakika, isterseniz diğer bölüme de geçebilirim yani. dokuz dakika az. Gerçekten az yani. Yani şuradaki hediyelere bakalım. Oo, burada gökkuşağı mı? Kuşağı bir şey var. Bu neymiş? Ee, oo güzel. Hoppala, çok güzelmiş. Tam da inek renginde çıkıyor valla. Çok güzel. Ölüyordum. Neyse. Bir dahaki bölümlerde görüşürüz ve bye bye.